İnternet üzerinde üç boyutlu tasarımlar bulabiliyorsunuz. Bunları aynı zamanda sizler de kullanabilirsiniz. Bunun için yeni bir tasarım oluştur diyeceğim. Şimdi içeri aktar bölümü var. Buraya tıklıyorum. Buradan bir dosya seç diyor. Bakın seçerken de bakın S T L, O B J ve S V G uzantılı olması gerekiyor diyor. Bir de maksimum yirmi beş megabayt diyor. Buna dikkat edelim. Bakın burada anahtarlık S T L şeklinde bir dosyam var. Bunu seçiyorum ve aç diyorum. Daha sonra da içeri aktar diyorum. Görmüş olduğunuz gibi tasarımımız ekranımıza geldi. Daha sonra bununla ilgili değişiklikler yapabilirim. Veya bunu tekrar kaydedebilirim. Anahtarlık iki dedim. Tekrar buradan çıkıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi iki tane çalışmamız mevcut durumda. Bu mevcut durumdaki çalışmamız ilk çalışmamızdı zaten. Ben bunu aynı zamanda çıktı almıştım. Ee, tekrar da aynı çalışmayı yüklemiş oldum. Böylece sizler de internet üzerinden bulmuş olduğunuz çalışmaları Tinkercad sitesine yükleyebilir ve kullanabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.